Nereye falan gitmem. Ben çocukları seyretmek isterim dedim.
Evet, daha güzel. İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Siz de buradaymışsınız, iyi oldu.
Gerçekten tabii bizim işimiz sahada.
Evet.
Evet. Evet.
Oo.
Stadının çimlerinde.
Sağlam, bu altyapıda iyidir Sayın Başkanım, biliyorsun.
İspanya milli takımıyla gelip bizim Zekeriyalar zaman.
Atletik Bilbao
İlayda Damla, İlayda Damla buraya.
Ne olacak abi ya?
Atletik Bilbao, Atletik Kulüp Bilbao from Spain. Başakşehir, Başakşehir İstanbul. Ama çocuklar koşarak alacağız sizi. Lütfen o yolu açalım biraz, yolu açalım çocuklar nereye koşar? Çocuklarımız tutuyor. Kırgızistan'dan Softu Spor. Kamara FC. Kamara FC geliyor Azerbaycan'dan. Misafirlerimiz İlk defa Türkiye'de tempo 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 come on. Evet, tempo. Biz de güzel ama.
Sayın Vali Vekil, ana prensip bir çocuktan hep şahane bir adam yapmaya çalışırız. Oysa bir çocuktan şahane bir çocuk yapsak o çocuk zaten şahane bir adam olacaktır.
Good person. Good citizen. Good player. Enjoy it. Okay. Thank you very much.
Çok güzel bir organizasyon. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak her iyi organizasyonun yanındayız. Güvendiğimiz herkesin yanındayız. Gençler için her şey yapmaya hazırız. Şimdiye kadarki bütün çalışmalarımız bunu göstermiştir. Burada bunu fazla söylemek istemiyorum. Öncelikle hepinizi kutluyorum. Güzel bir şey. Çok güzel bir şey İzmir için. İzmir'in birçok vizyonu var ama artık sporda da böyle uluslararası çalışmalarda İzmir öne geçecektir. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Bu yaşta spora başlayan çocuklarımız hangi dalda olursa olsun, futbol çok önemli. İleride hepsi iyi sporcu olabilir.
Kameralara bakıyoruz. Odası Belediye Başkanı Yardımcısı Sayın Ayşe Şerifoğlu. Evet, bizimle birlikte kendileri.
Bu gençlere bakınca, bu turnuvaya bakınca ben diyorum ki o kadar büyük bir yatırım yapıyor ki Mehmet Bey. Yani bu yatırımın kişisel yapılması mümkün değil. Dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. Bu ancak müesseselerle olur. Biliyorsunuz. Esas gönül tabii. Esas gönül. Kurumsal yapılar kendisi kurmuş. Çalışan arkadaşlara baktım. İlk defa görüyorum. Hepsi eğitimli, bilgili ve buradan çalışıyor. İşaretin doğru. Buradan çalışıyor. Tabii burayı burayla birleştiriyor. Yani bu projenin başarılı olmaması için hiçbir sebep yok. Benim aslında bir takım sorunlar var ailede. Hastalıklar falan, yaşlar ilerliyor. Gelmem mümkün değildi ama geldim. Çünkü o kadar yürekten geldim ki. O 8 sene hep bu çocuklarla geçti. İlk 8 sene.